1. Öncelikle bu bölümde Yılmaz New York mafyasındaki mafya ailelerinden birinin donu yani patronu konumunda. Don, İtalyan mafyasında patronlara bir hitap şeklidir. Aslında kelime Latince dominus yani efendi kelimesinin kısaltmasıdır. Bu kelimenin kısaltması yani don kelimesi Orta Çağ'da tıpkı bizdeki efendi sıfatı gibi saygın, otorite sahibi insanların ismine eklenirdi. Dolayısıyla mafyaya da buradan geçmiştir. Yani Don Vito eğer Türk olsaydı Vito Efendi denirdi, onun gibi. 2. Cosa Nostra nedir ve mafya ailesi nedir? Zira bu bölüm Yılmaz sürekli bir Cosa Nostra'dan bahsediyor. Aynı zamanda FBI'nin hazırladığı bu chartta Indomabile ailesinin patronu olduğunu da görüyoruz. Öncelikle Cosa Nostra tam çevirisiyle bizim şeyimiz demektir. Eğer Türkçe'ye uyarlayacak olsaydık bunu bizim alem diyebilirdik. Yani İtalyan mafya alemi demektir. Aynı zamanda Sicilya kökenli İtalyan mafyasının resmi adıdır da. Amerika'da bu kavram La Cosa Nostra veya kısaca LCN olarak da geçer. Peki mafya ailesi nedir? Mafya ailesi kan bağı koşulu olmaksızın suç işleme amacıyla kurulmuş İtalyan organize suç gruplarına denir. Bir mafya ailesinde hiçbir üyenin kan bağı olma şartı yoktur. Yani aile deyince yanlış anlamayın, bunların baba, oğul veya kardeş olması şartı yok. Tepede bir patron vardır. Hemen ardında ikinci bir patron yani underboss, ona yardım eden patron vardır ve onun altında da kapolar ya da şefler ya da kaptanlar vardır. Kaptanları bölge müdürleri gibi düşünün, onları daha sonra açıklayacağız. Her kaptanın altında en az 10 ya da aileye göre 8-10 arası da asker vardır ki bunlar da ailenin askerleri, sokaklardaki gücüdür. Şemada bir de patrona consigliere pozisyondaki kişiler tavsiye verir, danışmanlık yapar. Askerler türlü sokak suçları işleyerek ellerine geçen hasılattan bir kısmını, örneğin atıyorum o paranın %50'sini haftalık ödemelerle kapolara yani şeflere verirler. Şefler de yine aynı komisyonu bu komisyon usulüyle underboss'a, o da patrona iletir, ödemesini yapar. Yani bölüm sürerken Yılmaz'a sürekli bir zarf verilme durumu var gördüğünüz gibi. Bu da aslında bu haftalık komisyonlar yani aslarının patrona ödedikleri parayı gösteriyor. Bu Sopranos'ta da vardı. Örneğin sürekli ekibin üyeleri işte Silvio'dur, Poli'dir, Chris'tir. Durduk yere veya konuşma sırasında Tony'ye bir zarf uzatırlardı. Bu zarflar aslında patronun o günkü, o haftaki hasılattan payıdır. Dolayısıyla kafanız karışmasın, zarf mevzusunu anlayın diye söylüyorum. 3. Consigliere. Dizide Yılmaz konsiliyerisi Ethem öldüğü için yerine birini seçmek istediğini söylüyor. Dizide Yılmaz bu pozisyonu basit bir danışman gibi anlatıyor. Hatta ne gerek var zaten ben kendi fikirlerimi, kararlarımı alıyorum, ne diye birine danışacağım ki gibisinden konuşuyor. Fakat aslında consigliere pozisyonu bundan biraz daha öte bir pozisyon.
Consigliere gerçek mafya ailelerinde patron ve underboss'la beraber ailenin yönetiminin bir parçasıdır. Rolü patrona tavsiye vermekten ibaret değildir. Örneğin aile içinde bir anlaşmazlık şefler veya askerleri ilgilendiren meselelerde önce consigliere ara bulmaya çalışır ve kan akmasının önüne geçer. Yani aile içinde mevzunun büyümesinin önüne geçer. Çünkü patron sürekli aile içinde bu tip mevzularla hemhal olmaz. Aynı zamanda consigliere bir dış ilişkiler yöneticisidir de. Çünkü diğer mafya aileleriyle patronun bir işi olursa önce consigliere kanalı kullanılır ve consigliere bir diplomat gibi diğer mafya aileleriyle temas kurar, toplantı ayarlar, ilişkileri sağlar. Aile içi işleyişle alakalı patronu günceller, ona bilgi verir. Genelde patronun sevdiği dostları arasından biri olarak seçilir. Fakat yine de her mafya üyesi gibi, yani bu pozisyonlardaki herkes gibi o da öncelikle bir mafya ailesi üyesi olmalıdır. Yani Yılmaz'ın sorduğu gibi bir kadın asla consigliere olmaz. Çünkü mafya tarihinde hiçbir kadın made man yani mafya üyesi olamamıştır. Birazdan bu kavramı da zaten detaylı inceleyeceğiz. Capo ya da capo rejim. Yine bu bölümde İlkkan bir capo, Ersoy ise Yılmaz tarafından bu rütbeye getiriliyor. Yani bir capo ilan ediliyor. Kapolar nedir? Capo arkadaşlar her ailede aileye girmeye hak kazanan, ailede asker rütbesi almış kişiler arasından seçilirler ve birer en basit tabiriyle bölge müdürü, bölge yöneticisi gibi algılayabilirsiniz. Fakat bir bölgeyle de sınırlı olmasına gerek yok. Bir ekip lideri olarak düşünebilirsiniz. Capo İtalyanca baş demektir. Mafyada bu rütbe aslında capo decina yani onbaşı olarak da geçer. Kapolar ortalama 10 askerden oluşan bir ekibi yönetirler fakat ekip sayısı değişebilir. Kimisinin altında 20 asker vardır, kimisinin altında 5 asker vardır. O ailenin büyüklüğüyle alakalı bir durumdur. Bu ekibin tüm suçları, yani ekibin işleyişi, ekibin neyle uğraştığı, ekibin kazandığı para, bunların hepsi, hatta ekibin içindeki askerlerin o ay nereye seyahat edeceği dahi Capo'nun sorumluluğundadır. Onun bilgisi dahilinde gerçekleşir. Yani Capo bütün bunlardan sorumlu, ekibi yöneten ve patrona bu konuda yani ekiple alakalı rapor veren kişidir. 5. Made Man. Yine aynı diyalogda Ersoy, Capo olacağım ama daha Made Man bile değilim diyor. Bu Made Man kavramı çok önemli arkadaşlar. Zira İtalyan mafyasında alem Made Man'ler ve diğerleri olarak aslında ayrılır. Made Man'ler zamanında associate yani bağlantı olarak, yani dışarıdan biri olarak takıldıkları mafya ailesine eylemleriyle, yaptıklarıyla, icraatlarıyla veya kazandıkları parayla girmeye hak kazanmış kişilerden oluşur ve bunların aileye bir ritüelle alınmasıyla Made Man olurlar. Made Man'ler aslında hikayenin başlangıcında, yani kariyerlerinin başında herkes gibi mafya ailesinin üyeleriyle takılan birer associate yani bağlantıdır, suç bağlantısıdır. Fakat zamanla Made Man olacak kişi yaptığı eylemlerle, icraatlerle veya kazandığı parayla, saygınlığıyla mafya ailesine girmeye hak kazanır ve neticede ailenin bir üyesi olur. Örneğin gözü pek bir tetikçiyi düşünelim mesela, bir mafya tetikçisi. Bu kişi aile için pis işler yapıyor. Daha sonra o bölgede mafya şefinin ve askerlerinin güvenini kazanıyor. Onlar tarafından yetenekleri takdir görüyor. Zamanla da bir made man'in yani bir diğer mafya üyesinin kanatları altına giriyor.
İşte o kişi bu aday olan tetikçiyi atıyorum şefine öneriyor. Yani bu kişiyi aileye alalım, bak bu adam iyi, yeteneklidir vesaire diyor. Şef de ona güvenirse aynı şekilde patrona diyor ki benim üye adayım şu şu, yani hepsinin bir listesi oluyor. Ve mafya bu üye alım dönemlerini aslında aileler hemfikir olunca başlatıyorlar. Atıyorum 5 yılda bir, 10 yılda bir üye alma dönemleri başlıyor. Belli ritüeller yapılıyor. Önce üyelerin arkadaşlar listeleri patronların elinden geçiyor. Yani patronlar burada şüphe duydukları biri varsa bunun üstünü çiziyorlar. Ama diğer herkes o dönem geldiğinde mafya üyesi oluyor. Belli bir ritüele tabi tutuluyor ve daha sonra mafya ailesinin resmi üyeleri yani made man'ler, yapılmış adam demek bu da İngilizce, haline geliyorlar. O saatten sonra da bu made man'lere kimse sokakta dokunamıyor. Patronun rızası olmadan kimse onları öldüremiyor. Onu dövmek bile yasak hatta, yani made man'e vuramazsın bile, bu mafyada bir kural ihlalidir. Made man'lik aynı zamanda mafyada demin de söylediğimiz gibi tüm pozisyonların ön koşulu. Yani made man olmayan biri ne capo olabilir, ne underboss olabilir, ne de patron olabilir. Ve kısa bir not, bu kişiler her zaman en azından baba taraflarının İtalyan olması lazım. Etnik olarak İtalyan olmayan kimse bir mafya ailesine tarihte girmemiştir. Peki ama Ersoy'un durumu yaşanabilir miydi? Evet, mafya tarihinde üye alım dönemi bazen 10-15 yıllığına kapatılır. Örneğin Donnie Brasco olayını biliyorsunuz benim kanaldan. Bir FBI ajanı bir mafya ailesinde 6 yıl kalmıştı ve hatta neredeyse üye durumuna gelecekti. Ve bu sızıntıdan sonra mafya komisyonu bir karar aldı ve 10 yıllığına, yanlış hatırlamıyorsam, mafya üye alımlarını kapattılar arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreçte de üye olamayan fakat aile içinde saygın insanlar türedi. Yani üye olamadılar şeyden dolayı, kurallardan dolayı. Ve bu kişiler yani geçici olarak kapo rütbesiymiş gibi de itibar gördüler. O şekilde fonksiyona sahip oldular. Dolayısıyla üye alımları açıldığı anda da hemen ritüeller gerçekleşti. Yani o bürokratik süreç tamamlandı ve üye oldular. Yani asker pozisyondan kapoluğa geçebildiler. Dolayısıyla Ersoy'un durumu gerçek olabilir miydi? Aslında olabilirdi. Yani o alemde bilinen biri ise aileye atıyorum 10 senedir hizmet etmiştir. Üye alım dönemine denk gelmemiştir. Alım olduğunda alınır ve anında şef yapılır. Bunun örnekleri var. 6. Arabada önde oturmama mevzusu. Yılmaz zaten bunun sebebini açıkladı. Godfather gibi filmlerden biliyorsunuz önde oturan genelde infaza götürülebilir. Yani o bir ketenpere ise, bir tezgahsa oradaki önde oturmak her zaman risklidir. Çünkü arkadaki ya kafanıza sıkar ya da bir telle veya başka bir şeyle sizi boğar. Dolayısıyla Ersoy da bundan korkuyor. Fakat burada esas yapılmayacak ya da olmayacak şey Ersoy gibi birinin, yani kapo bile, ailede üye bile olmayan birinin bir kapoya sen öne otur diye buyurması, bu mafyada olamayacak bir şey. Hele ki patronun olduğu bir ortamda üye olmayan birisi her ne kadar arkadaş da olsa bir kapoya emir buyuramaz. Yani bu çok istisnai bir durum olurdu. Dolayısıyla burada <laughs> esas saçmalık <laughs> onun oraya oturmak istemesi değil de İlkkan orada emir vermesi olmuş diyebilirim. 7. Ritüel.
Mafyaya giriş ritüeli dizide güzel işlenmiş aslında. Fakat gerçekle biraz çelişiyor. Şöyle ki normalde bir gangster aileye gireceği zaman evet takım elbiseli şekilde bir yere çağrılır. Burası genelde bilinen, tanınan birinin evinin bodrum katı vesairedir. Çünkü niye? Polisten, FBI'den falan uzak olsun. Çünkü oraya bütün ailenin yönetimi gelecek, şefler gelecek. Dolayısıyla ifşa olmak istemiyorlar. Bu ritüeli genelde müsaitse patron, yani olağanüstü bir durum yoksa patron yönetir. Eğer o da yoksa onun underboss'u veya consigliere'si, yani ailenin şefleriyle beraber bu iki yöneticiden biri veya ikisi de katılır. Ve bunlar üye adaylarına kuralları tebliğ ederler ve onlar üye haline gelir. Üye adayları bu ritüelde tek tek içeri alınıyorlar. Yani odada belli bir yerde bekliyorlar ve esas toplantı odasına alıyorlar. Burada mafyanın bütün şefleri var ki ailelerde genelde bu şef sayısı 5 ila 20 arası, 25 arası değişebiliyor ailenin büyüklüğüne göre. Bir masa önünde mafyaya bağlılık yemini içerler. Onlara kurallar tebliğ edilir. Ellerine bir iğne batırılır. Kanları akıtılır. Bu bir kan yeminidir yani. Ve daha sonra ellerine bir aziz resmi konur. Resim ateşe verilir. Üye adayı böyle eliyle kağıdı sağa sola çevirirken kağıt yanına kadar aynı zamanda yemini tekrarlar. Yani karşısındaki patronun ona söylediği yemini tekrar eder. Bu yeminin de arkadaşlar özeti aslında eğer aileme ihanet edersen bu aziz gibi yanayımdır. Yani yanma yemini, yani ölümü göze alıyorum. Tanrı benim cezamı versin eğer yeminimi çiğnersem demektir. Ve mafyanın temel kuralları şunlardır ki bunlar gerçekten de gerçek mafya tarihinde uygulanan kurallardır. Birinci kural, aslında bu kural her yerde geçmez fakat en önemli kurallardan biridir. Hiçbir mafya üyesi bir diğeriyle doğrudan tanışamaz arkadaşlar. Arada mutlaka ikisini de tanıyan ortak bir tanıdık mafya üyesi olmalıdır. Bu sızma gibi şeyleri engellemek için, uydurma gibi şeyleri engellemek için temel bir kuraldır. 2. Bir diğer mafya üyesinin karısına ya da sevgilisine asla yan gözle bakılmaz. 3. Asla polisle konuşurken görülemezsin. Polise hiçbir sebepten gidemezsin. Komşunun evi yansa dahi, komşunun malı çalınmıştır, polis orada ifade alsa dahi bir mafya üyesi veya mafya bağlantısı polise gidip de yardım etmek için bir şey söyleyemez. Bu yasaktır. 4. Bir mafya üyesi Cosa Nostra yani mafya için her an hazır olmalıdır. Aileden emir geldiğinde üye, annesi ölüm döşeğinde dahi olsa önce mafya ailesine hizmet etmek zorundadır. 5. Çağrıldığın bir toplantıya gitmemek, iştirak etmemek öldürülme sebebidir. Bir mafya üyesi çağrıldığı toplantıya gitmek zorundadır arkadaşlar. 6. Bir diğer aile üyesine dokunamazsın, vuramazsın, öldüremezsin. Bu sadece patronun onayıyla gerçekleşebilir. Evet, mafya savaşlarında bazen üyeler birbirlerini öldürürler ama o durumlarda zaten bir otorite yoktur. Yani patronluk konumu zaten sorgulanmaktadır. Dolayısıyla onlar istisnai durumlardır. Fakat aile, yani functioning, fonksiyon eden bir ailede bir mafya üyesi izinsiz öldürülemez. Patronun rızası olmadan onu öldürmek ya da onu dövmek bile aslında öldürülme sebebidir. 7. Aslında bu kural da önemli. Bir mafya üyesi şehir değiştireceği zaman seyahate gitse bile ya da bir soygun yapacaksa, iş kuracaksa veya bir suç iştirakıyla uğraşacaksa önce bağlı olduğu kaptana ya da kapoya bunu anlatmak zorundadır. Onunla on the record olma şartı vardır.
Bunu yapmazsa aileden çalmış gibi görülür ve yine aynı şekilde bu bir kural ihlali sayılabilir. Yani aileden aileye farklı kurallar vardır arkadaşlar özetle. Fakat mafyanın temel kuralları aslında benim bu saydıklarımdır. Dolayısıyla dizide aslında bu bölümde hani bu bir mafya dizisi olmasa da çok güzel şekilde bunları vermişler. Bence yazanlar yani Aziz Kedi veya Feyyaz bu konularla bayağı bir ilgilenmiş gibi duruyor. Kolay değil yani çünkü hepsine hakim olmak. 8. Konsey. Dizide Yılmaz bir konsey yani bir babalar masasına oturuyor hatırladığınız üzere. Bu gerçek mafyada da var arkadaşlar. New York'un 5 büyük ailesi. Bunlara ek olarak Philadelphia'dır, Chicago'dur, Jersey'dir, Milwaukee'dir, Kansas City'dir. Bir sürü diğer mafya ailesi var farklı şehirlerde. Ve bunların da komisyonda birer temsiliyet hakkı var. Ve bu masaya aslında konsey değil normal mafyada komisyon denir. Ve karar alıcı aileler New York'un 5 ailesi ve aslında Chicago mafyasıdır. Yani en büyükler bunlardır. Diğer patronların da söz hakkı vardır. Ama policy maker yani politikaları belirleyenler aslında New York'un 5 büyüğü ve bunlara ek olarak Chicago mafyasıdır. Bunlar yeraltı aleminde Amerika'da en büyük mafya aileleridir. Bölümün doğru yansıttığı bir olay da şudur ki bu çok ilginç, bu olayı çok doğru yansıtmışlar. Soygun gibi durumlarda aslında ailelerin birbirlerini haberdar etmeleri beklenir arkadaşlar. Bu gerçektir. Yani örneğin Goodfellas filmini izleyenler bilecektir bunu. Lucchese ailesi üyeleri gerçekte bu Goodfellas'a konu olan soygunu yapacakları zaman yani bu Lufthansa soygununu bölgede aktif olan diğer ailelere önden ulaşıyorlar. Onlarla kontak kuruyorlar. Onların onayı alınıyor. Daha sonra komisyonları veriliyor. Hatta onlardan da bazı kişiler temsilci olarak soyguna katılıyorlar arkadaşlar. Bunun sebebi yine dizide aslında verilmiş. Bu önden tedbir alınıyor ki aileler arasında bir çıkar çatışması durumu olmasın. Yani herkes birbiriyle on the record olsun. Böyle durumlarda ilgili bölgenin kapoları bir soygun öncesinde birbirine haber verir, teyit alır, soyulacak yer hiçbir ailenin korumasında değilse soyulur. Başka bir ekip bu işi yapmayacaksa yapılır ayrıca. Yani bunların hepsinden emin olunur, bunlar check edilir. Aksi takdirde ise dizideki gibi iki farklı aile gördüğünüz üzere kafa kafaya gelir, ekipler arası bir çatışma çıkabilir ve bir savaş durumu oluşabilir. Bu arada dizideki bu oylama usulü de gerçek, yani komisyondaki babalar gerçekten kararları oylayarak alırlar. Fakat komisyon sahnesindeki en büyük hata toplantıya hiçbir aile üyesi olmayan birinin moderatör olması arkadaşlar. İki aile arasında bir mevzu olsa bile aracı tüm diğer patronlardır burada. Fakat bir komisyon toplantısına mafya üyesi olmayan biri ya da bir aile üyesi olmayan biri değil moderatör arkadaşlar, çaycı olarak bile giremez. Girse bile o binada orada herhalde öldürülürdü. Bu büyük bir hata olmuş. Yani bu zaten hani önemli bir şey değil. Sonuçta bir komedi dizisi. Fakat o masada olan kişiler patronlar veya aile yöneticileridir. Askerler çağrılabilir hani ifade vermek için. Bir olay olduysa onlar anlattırılmak üzere çağrılabilir. Fakat üye olmayan birinin moderatörlüğü gibi bir şey mafya tarihinde asla görülmüş bir şey değildir. Yine bir diğer yanlış da karşı ailenin patronunun Yılmaz'dan bu şekilde kelle istemesi. Normalde mafya ailesinde birine ceza kesilecekse bu kendi ailesi tarafından yapılır arkadaşlar.
Kural ihlali eğer komisyon tarafından onaylanırsa o üyeyi sadece kendi ailesi öldürebilir. Yani gidip de başka bir aileye böyle adam falan verilmez. Ve bir diğer patron bu şekilde yüz yüze bu kadar da aşağılanmaz. Yani benim okuduğum kaynaklarda patronlar arası mevzular olsa dahi böyle bir aşağılama usulü ben görmemiştim. Dolayısıyla bu da biraz ilginç. Burada bir detay vereyim. Normalde New York'ta aslında 5 büyük mafya ailesi var ve bu asla 6'ya çıkmadı bu sayı. 1900'lerden beri bu böyle süre gelmiş bir gelenektir. 1930'lardan beri en azından. Yılmaz burada 6. aile olmaya çalıştığı için ve Yılmaz muhtemelen bir patron gibi bile tam görülmüyor. Dolayısıyla aslında burada şeyi vermeye çalışmışlar. Yani oğlum sen patron bile değilsin aslında. Biz seni fasulyeden buraya çağırıyoruz. Hani iyi kötü bir ismin var falan gibi. Ama normalde böyle kelle alma falan, bana adam getir gibi şeyler çok olmaz. Hiçbir patron karşısındaki aile küçük bir aile olsa bile onu bu şekilde böyle çaylak muhabbeti yapamaz. Bu hoş karşılanan bir şey olmazdı. Onu da söyleyeyim bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler sevgili dostlar. Benim kanalım zaten Cosa Nostra, yani Amerikan mafyası üzerine. Dolayısıyla bu konularla alakalı bende tonlarca video var, belgesel var, kavramlar var, her şey var. Eğer merakınız varsa veya oluştuysa sizi kanalıma bekliyorum. Abone olabilirsiniz, like atıp yorum bırakabilirsiniz. Başka bir sorunuz bu bölümle alakalı merak ettiğiniz varsa da cevaplayabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler.